Evet arkadaşlar, geçenki pişirdiğimiz köftür bu hale geldi. Dildik, dama serdik. Altına tül, üstüne tül.
Şöyle çekelim.
Arı, kuş konmasın diye. Şimdi yine Deniz Hanım geldi, onun için açtım. Çekelim dedi. Onun için açtım, gösteriyorum. Şimdi kurudu. 3 gün oldu. Şimdi bir yarın döndüreceğim. 2 günde o tarafı, öte tarafı kuruyacak. Toplayacağım. İçeriye leğene koyacağım. Şekerlenecek.
Kendi kendine burada güneşte şekerlenecek, doğru mu anlıyoruz?
Yok, burada şekerlenmez. Bunu içeriye götüreceğim.
Ha.
Korgede şekerlenecek. Leğenlere koyacağım. Günde karıştıracağım.
Kaç gün böyle güneşin altında kalacak?
Yarın bir güne son.
Ha, 2 gün falandı. Benden önce, ben gelmeden önce.
2, 3 gün oldu.
Bu üçüncü gün.
Yarın 2 gün daha duracak, tamam gay. İçeriye alacak.
Ondan sonra hı,
Sabah güneş değmeden toplayacağım bunu. Güneş değerse eline yapışır, toplayamıyorum.
sabah güneş gelmeden. Hmm.
Güneş değmeden erkenden kalkacağım. Bunu toplayıp leğenlere koyacağım. İlk günde karıştıracağım. Çünkü içine şerbeti toplanır. O şerbeti içine yedirmem lazım. Lokum gibi beyazları, kenarları.
Şu an tam bir lokum.
Lokum, jelibon, lokum.
Gerçekten arkadaşlar bir tane alayım şuradan da.
Öyle olacak. Tabii tabii.
Gördüğünüz gibi tam bir lokum, yumuşak bir kıvam şu an. Bu sertleşecek, kuruyacak, şekerlenecek.
Evet, aynen öyle.
Evet, ellerine sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çektiğin için, beni arzu edip de geldiğin için.
Ah sen varsan her yerdeyim ben.
İnşallah ben de senin arkandayım her yerde.
Sen yeter ki geldi. Ürgüp'ün gülü.
Evet. Evet canım, sağ ol.
<laughs> Ellerine emeğine sağlık canım benim.
Allah razı olsun. Sen de benim gülümsün.